Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Murat.
Ben de Muratcan.
Bugün Skywars çekiyoruz. Umarım iyi gider ve aşağı niye inemiyorum. Bu arada arkadaşlar benim farem bozuk, o yüzden ölebilirim adamlara birazcık. Başka yapabileceğim bir şey yok, o yüzden burada daha çok Muratcan oynayacağım.
Videoya biraz geç girdik ya.
Sıkıntı yok.
Oğlum bu nasıl bir harita? Hiç böyle bir haritayla karşılaşmamıştım.
Ben de yavarım.
Of.
Diamond kılıç da şey de aynı.
Ne
Ben daha chest olması lazım burada.
Şunu giy, şunu giy, şunu.
Benim adım Elvan Dolto. Ben gezerim balkon balkon, gel buraya.
Anlamaz. Söylediğin şarkıya verirler seni. Bir, iki, üç, dört, beş,
Lan bu kesilmiyor.
altı,
Arkadaşlar bu arada yeni Skywars çıktı. Belki bilenler vardır aranızda.
nerede?
Şeyde premium serverda da şeyli
Mal yeni değil ki.
yeni yani gelişmiş farklı Skywars.
Şu sen değilsin Murat, okluyorum.
Bilmiyorum. Evet.
Şu an ok yediğin sen misin?
Hayır değilim.
Değilsin. Acaba sen neredesin? Murat sen şu an içeridesin.
Ya böyle bir ağaç kırıyorum.
Aklına satayım, birisi ok attı. O kimdi kız?
O neydi be?
<laughs> Nerede la o bana ok atan? Ağzına sıçtım sen.
Senin diamond, senin iron kaskın var mı?
Bir dakika, evet var.
Peki böyle, böyle ayakkabı olan var mı?
Evet.
Şu anda ağaç mı kesiyorsun?
Hayır.
Demek sen değilsin. Şu anda bir crafting table bak. Dur bakayım. Evet. Bir böyle ağaçların oralara çık ya. Bakayım sana bir.
Yani adam beni oklar ya. Adamın oku var.
Şu yetmez mi bana? Bakalım.
Şu adamı oklayarak öldüreceğim ya. Ama benden ok topluyor piç.
Ama benim adım <laughs> Ben niye bu şarkıya takıldım?
Aklıma geldi.
Bir tane şuradan balta yapayım iki dakika.
Murat tepeye çıkıyorum.
Çık. Bana namık. Ya bir tane daha.
Lan hani sana gözükecektim İbni.
Şimdi gözükebilirsin.
Tepedeyim.
Ağacın tepesinde misin?
Hayır. Oğlum görebilirsin lan şu an.
Oğlum sen büyük ihtimalle benim bildiğim karşı adamdasın. Çünkü şu anda önümde duran tek birisi var, o da bana geliyor.
Aa, senin adını te- tespit ettim. Bekle Murat, geleceğim Johnny.
Evet. Şu oltayı ver bana hemen. Adamı vurayım. Düşüreyim onu. Ama düşüreceğim. Hop düşüreceğim. Düşürdüm. Vallahi düşürdüm.
Adamsın lan! Arkadaşlar e, ben şehir yapımı bölüm biri e, ben çok beğendim. Tam da otuz bir dakika olmuş. Aa, tesadüf, aşk tesadüfleyse. <laughs>
Bu adamın ben o zaman şehrine bir gideyim ya. Şey.
Abi, abi ben ağır malım yalnız.
Niye?
Kulaklık kulağımda ama şey ucu bilgisayara takılı değil. İki saattir kulağım boşuna ağrıyor.
<laughs>
Murat üç adam mı öldürdün lan?
Yok tek.
Sen bu serverda eskiden üç adam öldürdün mü?
Aa kanka.
Sağ, sağ tarafta bak ne?
Evet öldürdüm daha önce de. Oha sen hepsi burada.
Ben nasıl sıfır adam öldürdüm? Ben beş on tane ki.
Salak sen ismini değiştirmedin mi?
Aa doğru.
Adamın chestlerine ben bir ineyim. Belki güzel chestleri var. Yalarım. Belki chestlerini yalarım. <laughs>
Şu adamın
Oo! Yaşasın ironlar. Birazdan bir iron kılıca gidebilirim ya. Fırın nerede? Fırın yok lan. Lanet olsun böyle iş.
aşağıda var ya oğlum.
Bende fırın yok aşağıda galiba.
Mal mısın? En aşağı. Aa doğru, bu serverda olmayabilir.
Oğlum lag var, çıkamıyorum şuradan. Ha çıktım. Oh, evet şükür.
Ay!
Allah şükür.
<laughs> Aşağı düştüm.
Ya adamla tek onun ok atıyor adam.
Düştüm. Lanet olsun, izleyememek de en kötü şey ya. Murat ben bir M C'ye çıkıp giriyorum.
Aa adama kart buluyorum. Bekle oğlum sen.
Of be abi. Düştüm ya. Ama lagdan düştüm.
Bana taş lazım. Bana taş lazım da fırın hiçbir yerde yok niyeyse.
Ice tea içeceğim. Ice tea. Arkadaşlar e, isterseniz böyle boş boş e, e, konuşalım yani kendi aramızda Murat'la. İsterseniz de konulu e, oyun videosu çekelim. E, yani hangisini isterseniz yorumlarda lütfen belirtin. Hiçbiriniz yorum yazmıyorsunuz ya. Bu gerçekten hiç hoşumuza gitmiyor. Tamam.
Ya ben ok sallamaya çalışıyorum o.
Daha çok az aboneyiz. yirmi sekiz aboneyiz ama bizi izleyen kitle var. E, yani bizi izleyen kitle olmasa zaten iki bin izlenmelere gelemezdik.
Ama
E, İzliyorsun, abone olmuyorsun, bari yorumlarda bir şey yaz ki şu mübarek, şu Yani Allah'ın kulunu bir sevindir be kardeşim. Lütfen ya.
Oğlum iyi ki bir adamın şeyi var ha. Oku var, beni okluyor akşama kadar. Yavşak seni.
İsmet R G'nin bir lafı vardı ya. Okum var çünkü okum var. Okum var çünkü okluyorum.
Gel bir daha azıcık daha gel bak. Sen oltayla düşürmeyen kim? Taş kılıcım da var da bana. Iron kılıç yapacağım da bir tane şey yapabilsem.
Ah.
Oğlum sen biraz ok, oltan, okum yok benim. Aa!
Ne oldu?
Adamı olta attı. Çok şey oldu.
Ne zaman ölmeyi düşünüyorsun? İnşallah oyunu kazanırsın da yani. Oha be, abi benim telefon duruyor, şarjı azalıyor. Nasıl bir telefonsun lan sen? Şimdi şarja takıp geliyorum, sen takıp.
Niye vuramıyor bu olta ona? Böyle mantığı. Orada adama pusu kurdum ben orada. Bu adam beni okluya okluya buraya şey yapacak. Bak ben şöyle durayım. Hı. Aha sıçtık. Koş koş koş. Koş. Ya benim ben.
Geldim Johnny. Johnny orada mısın?
Ben adamla. Adam bir dibime gelse var ya onu ben ağzını burnunu kıracağım.
Pek birazcık reklam olmuş gibi oluyor ama ee, şey diyeceğim yani Enes abi sonunda
Aa adamda ayrı kılıç var.
dizinin ikinci bölümünü at. Murat ben başka Skywars'a gidiyorum. Ee, sen gelince aynı yere gideriz. Üç el atalım. Üç elden iki el.
Düş. Düş aşağı. Düşmüyor. Karton olsan şimdi senin kafana koyacaktım da.
Kanka iki el atalım. Ee, iki elden sonra.
Düş artık bir düş. Vurmuyor adama.
Ya bence konulu konuşalım ya. Boş boş durunca hiç olmuyor. Hem Murat unutmadan söyleyeyim.
Ya vurmuyor adama.
Hani e, Minecraft şehir inşası bölüm birde e, şey yaz bak.
Ha.
Adı şeyin adı videonun Minecraft
Düş artık.
Minecraft amına bu villager sesine sinir oldum.
Anasını.
Minecraft e, şehir inşası şehir inşaatı lan bir dinle.
Korktum. Git artık git. Tamam dinliyorum ben seni.
Minecraft şehir inşası şehir inşası yazar, yanlış yazma. Şehir inşası bölüm bir e, M C S G yaz konunun adında yani M C S G yaz. Anladın mı?
Evet.
İnşallah. İnşallah anlamışsındır. Öyle umut ediyorum. Bugünkü konumuzda ne olsun? Ha, bu seferki konuyu da sen düşün ya. Hep ben düşünüyorum abi. Oha, diamond kılıç. Oh my goodness.
Git aşağı git. Git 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 aşağı.
Ama setim bok gibi. Ama elimdekiler süper ötesi. Ve abi şu an acayip kötü bir durumdayım. Yani
Ya senin ben kafana vururum ha.
abi en iyisi odun kazma.
Ananı ben aşağı düştüm. Adam atlayayım derken ben aşağı düştüm. Lanet olsun.
Çıkayım mı? Dur aynı yere gidelim. Bekle geliyor. Bek.
Videoyu atayım mı? Atayım mı videoyu?
Bek. Ya dur atarsın abi. Niye atmıyorsun?
O zaman arkadaşlar video.
Lan iki el atarız. İki el. Dur bir el daha atar.
Tamam gel o zaman.
Neredesin? Aa, gördüm.
Gel bir.
Üç, iki, bir.
Aşağıda yine ağaç var.
Aynı yer aynı.
Aynen aynı harita.
Aynı harita bok gibi olur. Bence atlayalım yeniden girelim.
Yok oğlum ben bu haritayı sevdim.
İyi sen bilirsin.
Yine adam orta çıktı ya az önce.
Ay. Ay, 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 ay. Bugünkü konumuz da arkadaşlar Minecraft ee, şey olsun.
Dururut.
Bu ee, siz söyleyin. Ya konuşamıyorum. Ya adı ne onun? Ha, e, bu server'ın eksiklerini konuşalım bence. Yakamoz bence iyi bir server. Ee, açıklamada Murat yazar. Ee, server linkini, değil mi Murat?
İyi. Evet.
Yani e, şey sunucu ekle kısmına yazılan şeyi, I P'yi daha doğrusu. Ee, yani bence e, çok aşamlı bir şey değil. Yani her server gibi bence güzel.
Tamam.
Yani çoğu server gibi daha doğrusu güzel. Ee, eksik yanları ne olabilir? Biz M C S G'den konuştuk, biraz da şeyden, Yakamoz'dan konuşalım. Eksik yanları e, bayağı var arkadaşlar. Aslında çok yok ya. Şimdi adamlar hack'i önlüyor ama makroya e, bir çözüm getiremiyorlar. Bu çok kötü. Buna en yakın zamanda e, bir çözüm getirmeleri gerekiyor. Eğer getirmezlerse onlar için e, pek iyi olmaz. Bir sürü bence ben de dahil oyuncu kaybederler. Çünkü e, Minecraft bir S G atalım diyoruz. Ve şu adamı düşürmeye çalışacağım. Oba! Git bakalım aşağı. Oğlum ben çok proyum ya. Adama tek kar topuyla öldürdüm.
Benim puanlarım niye silindi? Silindi, silindi.
Arkadaşlar e, yani makroya dediğim gibi bir çözüm bulamazlarsa ben de dahil bir sürü e, kişi kaybedeceklerini e, düşünüyorum açıkçası.
Bana adam mı geliyor?
E, Murat, acaba sen beni mi görüyorsun lan?
Sen nerelisin şu anda?
Ne?
Sen şu anda elinde kılıç mı var?
Hayır, elimde cobblestone var. E, üstümde gömleğim ve pantolonum deri. E, botum yok, demir kaskım var.
Sen değilsin. O fare çok kötü. Birisi bana gelmesin. Çok kızarım ona, kızarım ona.
Ah, oyun kastı.
Hop.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar makroya bir çözüm bulmaları lazım. Ve lag e, ve bug sorunu var. E, bug sorunu yok, pardon, çok özür dilerim. Lag
Adamı aşağı attım.
kılıcağız da yere.
Adamı aşağı attım.
Oha, bizde yatak var, bizde yok. Adamda yatak var aslında.
Adamı aşağı attım Murat.
Ee, arkadaşlar e, dediğim gibi yani çok güzel bir server bana göre. Aa, bot. Bir dakika, almam lazım. Bana göre e, çok güzel bir server. E, tek şey makro ve lag. E, bazen lag'dan yürüyemediğimiz bile oluyor. E, burada bir eksik bence. E, draft. Oh shit. Aa!
Anam adam geliyor bana.
Aşağıda kaldım. Oo, aşağıda kaldım. Adam beni o kar topuyla şey yapıyor.
Hı?
Oh my goodness.
Amına koyayım. Git aşağı yürü git. Git aşağı. Git. Ama benim adım Elvan Balkon. Balkon, balkon.
Murat. Beni kurtarman lazım Murat.
Düş aşağı artık.
Murat.
Ha.
Beni dinlemiyor bile çocuk ya.
Buna.
Beni kurtarman lazım Johnny. Başım belada.
Ana. Korktum lan yavşak.
Johnny! Adam geliyor. Johnny.
Bana bana da adam geliyor.
Johnny. Johnny, sana ihtiyacım var dostum.
Gören de diyecek adam tecavüz ediyorlar.
Sana ihtiyacım var Johnny.
Oğlum benim odunlarım nereye?
Johnny, gelmek zorundasın. Ah! Arkadaşlar konu da bitti. Yani Johnny, tek yapabileceğim şey sanırım ölmek.
Başka bir yerde adam gelmiyor değil mi bana? Hı? Git, git. Siktir git aşağı.
Hayır teyze, videodayım. Ses yapmazsan gelebilirsin. Tamam sus. Ya iki videodur baskın yiyoruz ya. Ay günah bana da yazık yani. Burada biz video çekiyoruz ve kurtuldum.
Hı.
Kurtuldum dostum işte bu. Ama hiç e, elimde şey kalmadı.
Hadi aşağı düş artık ya. Bir düşmeli gitti ya.
Yok abi buradan oraya yetişmesi imkansız. Murat bana blok takviyesi yap. Aha bir tane blok.
Kaç okum kaldı? dokuz.
Murat seninle aynı adaya gelmemiz lazım. Aa ben şuradan şey kesebilirim. Murat içimden bir ses ikimiz sona kalacağız diyor. Sence?
Bana, ben bir adamla uğraşıyorum şu anda da.
Seni kurtarmaya gelebilirim. Şu an senin için çırpınıyorum Johnny.
Ama benim kurtar, benim kurtarmaya gelmeye gerek yok da ben şu anda adamla uğraşıyorum bile.
Ha.
O da benimle uğraşıyor. Gel kardeş gel. Gel tamam bir şey yapmayacağım.
Ama var ya bir tane adamı öyle bir yaptım ki tek kartopu tek kartopuyla ve karşıdaki adam bana komplo düzenliyor. Sıçtık. Bence o adam beni görmedi, şöyle tıngır mıngır
Ya ana fare senin gibi.
tıngır mıngır tıngır mıngır
O adam bana gelmesin şimdi, farem gitti de. Gelirse sıçarım çünkü.
tıngır mıngır tıngır mıngır Laga girdim.
Acayip.
Tıngır mıngır tıngır mıngır.
Ananı sikeyim. Belki adam da o.
Adam beni görmedi. Tıngır mıngır. Lag var. Tıngır mıngır.
Ben öldüm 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 öldüm.
Ne?
Fare şu anda gitti. Bildiğin gitti.
Evet ortadayım, yes.
Farem gitti ya. Neyse arkadaşlar bir dakika.
Orada mısın Johnny? Johnny orada mısın?
Öldüm öldüm adam öldü. Adamı öldüm.
Hey John niye?
Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar, abone olmayı unutmayın. Şu anda farem bildiğiniz gibi pili yok. Pili yok değil, fare bozuk daha doğrusu. Yeni fare alacağım evde falan. O zaman iyi oy oyunlar oynarız. Neyse şu anda fare olma, iyi fare olmadığı için elimden gelen bu. İyi günler, yayınlar, abone olmayı unutmayın. Murat'tan söylemek istediğim bir şey var mı? O adam intikam al. Hadi bay bay.